DGS rehberimden yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda nelere yer vereceğiz? Hemen ondan kısaca bahsedeyim size. Şimdi arkadaşlar 2020 verilerinden bahsedeceğim size. Bazı bölümleri hazırladık. Devamı gelecek videoların. Tabii kanalımızı takip etmeye lütfen devam edin. Öncelikle bunu söylemiş olayım. Şimdi 2020 yılının bazı seçtiğimiz bölümlere ait kontenjanlar, hem vakıf hem devlet üniversiteleri, taban, taban, tavan ve taban puanları artı en yüksek, en düşük sıralamalardan hangi sıralamalardan almış, bunlarla ilgili size bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen ilk bölümümüzde başlayalım arkadaşlar. Evet. Beslenme ve diyetetik bölümü. Şimdi arkadaşlar devletteki kontenjan 193'müş geçen sene. Vakıf Üniversitesi'nde 209. Önce devlet üzerinden bahsedelim. En yüksek 340 puan, en düşük 276 puandan kapatmış. Sıralama olarak da 20. Türkiye 20.si ve 8900.sü arasındaki, yani tabandan 8900'den. Tabi bunlar yaklaşık veriler arkadaşlar. Yani 8900 değildir, 9000'dir, 8850'dir. Yani bunun yaklaşık bir veri olduğunu lütfen en başından söylemiş olayım size. Şimdi Vakıf Üniversitesi'nin kontenjanlarına bakalım. 209'muş. En yüksek 342. Hemen bir şey dikkatinizi çekmiştir. Bakın devletten daha yüksek puanlar almış. Daha iyi bir dereceli öğrenci, yani 12. sıralama. Vakıf Üniversitesi'ne muhtemelen daha erken mezun olmak adına seçmiş olma ihtimali, tam burslusunu seçmiş olma ihtimali yüksektir. 95 binlere kadar dayanan bir sıralama var. Tabandan 198 puanın karşılığıdır bu yaklaşık. Şimdi tabii 95 binlere kadar gelen yer muhtemelen Kıbrıs'ın ücretlisi vesairesi olma ihtimali çok yüksek. Hemen bununla ilgili bir veri paylaşacağım. Evet, kaç netle buralara gelmiş bu arkadaşlar? Yaklaşık kaç netle? Tabanı baz aldım. Onu öncelikle söyleyeyim. Kendim hazırladım bu tabloyu sizler için arkadaşlar. Şimdi yaklaşık 38 matematik, 10 Türkçe yapan bir arkadaş ÖBP puanı 3, yani dörtlük sistemde 3 üzerinden, yani 60 olduğunu varsaydığımızda yaklaşık 276 puanları alırmış. Bu da taban devlet en son sıradan alan kişiye yaklaşık eşittir. Tabii Vakıf Üniversitesi ücretli Kıbrıs dediğim gibi 198 puandı. Ben 200'leri baz alarak yaptım. 9 matematik, 2 Türkçe, 60, yani 3 ortalaması kanosuyla yerleşmiş arkadaşlar. Hemen diğer bölüme geçelim.
Ne demişiz? Bilgisayar mühendisliği. 564 devlet kontenjanı var arkadaşlar. Geçen yıl varmış. Hemen bakalım. 355 puan tavan, 272 puan taban. Sıralama olarak da Türkiye yani birincisinden baz alarak 11.500'e kadar devlete yerleşmeler olmuş. Vakıf üniversiteleri 180 kontenjan, 341 puan en yüksek, en düşük 225 puan. Muhtemel yine vakıf ücretli olandır. Türkiye işte 13.'sü, yani biz bunları hep düzlüyoruz aslında 10. ve 72.000, 75.000, 70.000 buraları baz alabiliriz. Vakıf arkadaşlar. Hemen bu puanlara nasıl ulaşılmış? Geçen sene ona bakalım. 37'ye 7 yaklaşık 272 puanı getirir. Devletten en düşük sıralamadan. Yani bu 37'ye 7 yerine 39'a 1 de diyebiliriz. Tabii ben böyle ayarladım bunu. Hani birkaç Türkçe mutlaka yanına koymaya çalıştım sayısalcılar için. Bunu öncelikle söylemiş olayım arkadaşlar. Matematikten yine vakıf ücretlisi içinde 19'a 2, 225 puana denk geliyormuş arkadaşlar. Şimdi çocuk gelişimi. Tabii buraya aslında şunları da not düştüm. Eşit ağırlıktan alıyor arkadaşlar çocuk gelişimi. Kontenjanı 95 devlette, 2500'de AÖF açıldı. Hemen buraya 299 devlet en yüksek, 255 vakıf en yüksek. AÖF'den de 234 taban olarak aldı. Sıralamalar 770'e 20.000'e kadar makas içerisinde en yüksekle en düşük arasında. Açık öğretimde de 65.000 sıralamalara kadar öğrenci alımı yaptı. Vakıf Üniversitesi 62 kontenjan, 275'e 223. 5700 sıralamadan başlayıp 95.000'lere kadar da ücretlisi ne kadar uzandı arkadaşlar. Çocuk gelişimi. Bu sıralamalara nasıl ulaşıldı? 16'ya 42 yani örnekleme yaptık. Tabii bu 25'e 35 gibi de düşünebilirsiniz. Hiç fark etmez. 16'ya 42 hepsinde ÖBP'yi özellikle söylüyorum. 3 ortalamayı hesaplayarak yaptım ben bunu. 16 matematik, 42 Türkçe, 255 küsür puanlara geliyor. Yine matematik 4, 33 Türkçe, 224 puanlara denk geliyor arkadaşlar. Bir diğer bölüme geçelim. Elektrik, elektronik mühendisliği. Hemen kontenjanı 574'müş 2020'de devlet kontenjanı. 346'ya 266 puan Türkiye 8.si ve 15.880 sıralama. 16.000'ler diyebiliriz buraya. Ve kadar dayanan bir devlet üniversitesi alımları olmuş arkadaşlar.
Vakıfta 118 kontenjan 316'dan 235 taban puana kadar uzanan bir rakam var. 300 sıralamayla 58.000 sıralamalar içerisinde ki öğrenciler yer almışlar burada arkadaşlar. Sayısal puan türünden alıyor. Onu da burada hepsinde belirtiyoruz. Bilginiz olsun. Yine bu netlere ulaşmak için tabanı baz aldım. 35'e 5, 266 puan, 22'ye 7, 235 puanlar. Tabandan en son yerleşen devlet yaklaşık net ortalaması. Yani geçen yıla aittir bu tabi. Önümüzdeki yıl katsayılar değişebilir. Bu netler artabilir, düşebilir. Ama yaklaşık bu seyirlerde bu puanlara ulaşacaksınızdır. Pardon, bir ileriye gidelim. FTR Fizyoterapi bölümü. Çok revaçta bölümlerden birisi bu da yine. 163 kontenjan devlette 329'a 282, 65 sıralamayla 6000 sıralama arasında tavan ve taban olarak yerleştirmeler olmuş. Sayısal puan türünden alıyor. Vakıf 193, kontenjan 334'e 240, 180. ve 48.000. sıralamalar arasında yerleşenler olmuş buraya arkadaşlar. Taban ve tabandan bahsediyoruz. 40'a 12 matematik, 40 Türkçeden 12 net, 282'lere geçen senenin katsayılarıyla ulaşılabilen rakamlar. 25'e 2, 240 puanlara denk getiren bir net ortalaması var arkadaşlar. Bunlar da yaklaşık olarak yerleşme olmuş. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olun arkadaşlar. DGS rehberim en azından bu video için bu kadar. Diğer bölümlerle ilgili lütfen videonun altına YouTube kanalımızda yorumlar yapın. Hangi bölümleri istiyorsanız hepsini tek tek çekeceğiz. Sınav öncesinde sizlere ışık tutacak bilgileri sunacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.